Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Karşınızda ben Alişan Konyalı, One More International bağımsız distribütörüm ve bugün karşınızda gerçekten harika bir ürün deneyimiyle karşı karşıyayız. Mutlaka bu videoyu sonuna kadar izleyin ve beğen butonuna ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet hocam, sizleri biraz kısaca tanıyalım.
Merhaba, ben Kerem Arslan. Hastamdan kısaca bahsedeyim hemen.
Evet, problem neydi öncelikle?
Problemden hemen kısaca bahsedeyim. Ben iki bin on iki yılında beynimde bir ependimal kist tespit ettiler. E, mütakibinde e, işte arkasından gelen e, epilepsi atakları başladı. Epilepsi atakları, epilepsi atakları. Sonrasında ben bir ameliyat geçirdim. Daha sonrasında bir ameliyat daha, bir beyin kanaması. Daha sonrasında da e, bir menenjit geçirdim. Sonrasında bundan üç ay önce kıymetli arkadaşım Ümmet Hazır'a ben e, işte nöbetlerden sonra yaşadığım yorgunluklardan, sıkıntılardan, nöbetlerin bana yaşattığı acılardan bahsettim. İşte benim e, yorgunluklarım dinmesi için, acılarımın dinmesi için, bana daha enerji vermesi için Painless tavsiyesini buldu. Ben Painless mantı aldım. Kullanmaya başladım üç ay önce. Sonrasında hem direkt enerji, güç geldi bana. Kendimi böyle çok dinç hissettim. Sonrasında da bir baktım, ya Allah Allah, üç ay geçti. Ben hiç atak geçirmedim, nöbet yok, gece atağı yok, gündüz atağı yok, hiçbir şey yok. Ya hayran kaldım böyle. Bu sefer Painless'e daha çok sarıldım, daha çok sevdim, daha çok bağlandım. Ben bilemiyorum şimdi. Ondan sonra herkese anlatmaya başladım. Gidiyorum bak böyle böyle bir şey var, böyle böyle bir şey var. Yani insana enerji dolduruyor, ne bileyim işte daha söyleyecek bir şey yok yani.
Yok zaten e, ameliyat fotoğraflarınızı koyacağız buraya arkadaşlar. Ben fotoğrafları görünce böyle baygınlık geçirecek gibi oldum. Çünkü e, fotoğrafları görüyorsunuz mu-, muhtemelen. Yani öylesi bir ameliyattan sonraki bir kişinin hayatını düşünün. Yani ben bu kişiyi görünce dedim hani böyle bir ameliyat geçirmiş olamaz yani. Yoksa hani normalde bu şekilde enerjik ya da hayata bağlanmış bir pozisyonda olmaması gerekiyordu ve hani ürünlerin ciddi anlamda sonucunu net görüyoruz yani hayatta.
Evet. Ya çok bıkkınlık yaratıyor. Yani şimdi epilepsi hastaları beni çok iyi anlarlar. Yani gece atak geçirdiğiniz zaman ertesi gününüz berbattır. Kolunuz kalkmaz, hareket edemezsiniz, yürüyemezsiniz. Hayata küsersiniz, insanlarla iletişim kuramazsınız. Ne bileyim gündüz bir yere giderken korkarsınız. Acaba orada düşer miyim? Başıma bir şey gelir mi? İşte ne bileyim cüzdanım orada düşer mi? Unutur muyum? Başıma bir şey gelir mi? Ayağım bacağım kırılır mı? Ha, birçok şey düşünerek yola çıkarsınız.
Aynen tabii.
Ama yani ben üç aydır bu aldığım muhteşem sonuçta çok rahat yola çıkıyorum. Dincim, gece ataklarım yok, yorgunluklar yok. Ya yaşam kalitem müthiş arttı yani. O yüzden herkese tavsiye ediyorum. Her yoldan gördüğüme yapışıyorum. Bak bu bant böyle bana iyi geldi, sana da iyi gelir işte.
Ona göre.
Böyle bir etki yaratıyor. Herkesi yakaladığınızda yapışıyorsunuz, hemen anlatmaya başlıyorsunuz. Bak Painless böyle iyi geliyor, şöyle iyi geliyor. Yaşam kalitesini böyle arttırıyor. Çünkü benim yaşam kalitem arttı.
Evet. Sonuç itibariyle kendiniz sonuç aldığınızda gerçekten o şeye yansıyor, karşı tarafa yansıyor.
Tabii ya. Tabii tabii. Ben sonuç almasam insanlara anlatmam. Çünkü benim yaşam kalitem müthiş arttı.
Evet.
Yani
Ya ürünün bedeli aslında sizin için gerçekten paha biçilemez bir şey yani.
ya tartışılmaz. Yani şimdi beni en iyi epilepsi hastaları anlar. Yani bunun parayla bir karşılığı yok. Yani o atağı geçirme, acaba bugün yolda düşecek miyim? Ya gece atak geçirecek miyim?
Evet.
Geçirdikten sonraki yorgunluklar. Ya işte hani aslında belki utanılacak bir şey yok ama epilepsi hastaları başına gelen o ataklardan sonra etrafındakilerden, çevresindekilerden, yere düşmekten, bunlardan utanç duyarlar.
Çekilemez yani.
Aslında utanılacak bir şey yok.
Evet.
Bu bir hastalık ama ya bu sayede ben sokağa çıkarken, adımımı atarken hiç çekinmeden çıkıyorum. Yaşam kalitem arttı işte. Bunun parayla bir karşılığı yok yani.
Etkisini net, etkisini net bir şekilde.
Tabii canım, bunun hiçbir şeyle karşılığı